Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Evet, 20 Mart Çarşamba günlük astroloji dozuyla karşınızdayım. Umarım her şey yolundadır <laughs> arkadaşlarım. Dikkatimi toplayabilirsem yoruma geçeceğim. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili burçları ve hoş geldin Bahar. Bu yıl astrolojik takvim başlıyor. Evet, 20 Mart. Aynı zamanda Ostara'mız kutlu olsun, Bahar Bayramımız kutlu olsun. Yani güzel başlangıçlar, yenilikler ve ilk adımlar sizinle olsun sevgili dostlarım bu sene. Bu gece Ay Plüton karşıtlığı yaşıyoruz. Biraz sıkıntılı bir gece geçirebiliriz. Kabuslar görebiliriz. Biraz böyle sinirimiz, öfkemiz bizi biraz yorabilir arkadaşlarım ama önemli olan şu, aslında görebilecek olduğumuz rüyalar veya bu gece hissedebilecek olduğumuz duygular, bunların derinlerine indiğimizde çok daha farklı farkındalıklara ulaşabiliriz. Güçlü bir gece bizi bekliyor ama sıkıntı ve kabuslara biraz dikkat. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.